Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Muhteşem bir haftayı Yalı Çapkını'nda geride bıraktık. Sizler de Yalı Çapkını hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de zaten Yalı Çapkını ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Halis Ağa geri döndü. Halis Ağa'nın dönüşüyle birlikte bakalım arkadaşlar Yalı'da neler değişecek? Ferit ve Seyran kavuşması gerçekleşecek mi? Yoksa Halis Ağa ve Abidin çekişmesi bizleri ekranlara mı kilitleyecek? Ben açıkçası Halis Ağa'nın gelmesiyle birlikte Abidin'in bakalım arkadaşlar yüzleşmesinde neler yaşanacak? Halis Ağa Abidin'i kabul edecek mi? Yoksa dediğim gibi eskisi gibi mi davranacak? Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Halis Ağa ve Abidin husumeti ben açıkçası önümüzdeki bölümlere damga vuracağını düşünüyorum. Halis Ağa Abidin'i kabul etmeyecektir. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Detaylar gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki Yalı Çapkını videosunda görüşelim. Sağlıcakla kalın.